Seversin.
Arkadaşlar merhaba. Bugün kelepçe nasıl açılır ee, onunla ilgili bir ufak bir eğitim videosu vereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi kilitli. Anahtarımız burada. Anahtarla gayet kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Anahtarınız yoksa uğraşmayın dermişim. Şaka yapıyorum tabii ki. Ee, şimdi bunun bir de çift kilidi var. Şuradan da kilitlediğiniz zaman bunu açması neredeyse imkansız hale geliyor. Ancak anahtarla açılabiliyor. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunu önce normal kilitliyoruz. Buradan kilitlemeden bir tane tel toka elimize alıyoruz. Bunun kilit mekanizmasının burada hareket eden bir e, mekanizma var. Buradan hafiften kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi açılıyor. Ayrıca bunu buradan kilitlediğimiz zaman da nasıl açacağımızı göstereceğim size. Şu an gördüğünüz gibi kilitli, yukarı aşağı hiçbir şekilde oynamıyor. Normalde bunu e, buradan kilitlemeden önce bu şekilde yaptığımız zaman hani aşağı falan oynuyor yani. Ama bu şekilde kilitliyken hiçbir şekilde yukarı aşağı oynamıyor. Şimdi tel tokamızın şu kıvrımlı ucunu buradan ileri doğru sokuyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki kilit mekanizmasını ileri ittiriyoruz. Şu an kilitli olan kısım gördüğünüz gibi açıldı. Daha sonrasında kolay bir şekilde buradan açabiliyoruz. Deliği tutturamadım. Bir saniye. Evet. Biraz zor oldu ama her halükarda açabiliyoruz bunu. Kelepçe biraz eskimiş, o yüzden mekanizması yavaş. Gördüğünüz gibi açabiliyoruz. Hırsız arkadaşlara, e, suçlu arkadaşlara duyurulur. Bu şekilde açabilirsiniz. Ters kelepçeliyken nasıl açacaksınız onunla alakalı e, kendinizi geliştirebilirsiniz. Düzken daha kolay açılabilir. Hiç bunu böyle takarak denemedim. İlk kez deneyeceğim. Takılıyken de açılıyor mu acaba? Evet. Gördüğünüz gibi açtım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.